İlk doğduğun anı hatırlıyorum. <laughs> Doktorun kafasına işemiştim. Dedim ki, işte benim oğlum.
Gerçekten dedim mi bunu?
Vallahi dedim. Öyle babalık öyle olmuyor ki yani. Kan bağıyla falan. Tamam ben şimdi yani. İyi baba olamadım yani biliyorum da. Ama yani bu benim seni bırakabileceğim, senden vazgeçebileceğim anlamına gelmez.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Herkes benden bir şey istiyor. Herkes beni bir yere çekiyor. Ben miyim bütün olanların suçlusu?
Ben de senin gibi başlangıçta suçluyu aradım işte. Suçlu aradım. Sonra buldum, kendimi suçlamaya <laughs> karar verdim. O yüzden unutalım hepsini, baştan başlayalım. Gel yarın evine. Evine gel, aile sofrasına otur. Ben sana en sevdiğin yemekleri yaptırayım.
Etilen sarması.
<laughs> Tamam. Üstüne de en sevdiğin tatlıyı yapsınlar mı?
Yarın zor bir gün olacak. Yarın hepimiz için zor bir gün olacak.
Bana kızdın mı?
İyiliğimi düşündüğünü biliyorum.
Gecen zor mu geçiyor?
Artık değil.
O zaman sana bir soru. Senin benimle ilgili hayalin yok mu?
Ya ben senin yanındayken zaten hayalde gibiyim.
Ya, gelecekle ilgili bir hayal.
Geçmişle geleceğin arasına sıkıştım ben senin. Benim için tek önemli şey var, o da şu an.
O zaman yarın bizim için yeni bir gün olsun mu? Her şeye sıfırdan başlayalım. Kim olduğumuzu bile hatırlamayalım.
Ben seni unutmak istemiyorum.
Eğer beni unutursan yine sever misin? O zaman sakın unutma. Dayanamam ben. Ali. Of Ali neredesin? Açsana şunu ya.
Eyvallah.
Evet. Sizi dinliyorum hocam.
Bu haneye tecavüz.
Ne alakası var? Sohbet ediyoruz şurada.
Evimden gitmenizi istiyorum.
Gideceğiz. Gideceğiz. Ama ben istediğini almayı seven bir adamım. Kolay yoldan ya da zor yoldan.
Size defalarca söyledim. Haluk Mertoğlu benim eski hastam. Ve o dosyalarının tamamını yok ettim.
Anlıyorum. Tamam. Ama biz yine de bir bakalım.
Ne oluyor ya? Durun! Durun!
Vallahi biz bulana kadar böyle hocam.
Tamam durun. Durun! Durun getireceğim.
Hmm. Bakın. İstediğiniz mi ne kadar kolay oluyormuş değil mi? Teşekkürler.
Sizi şikayet edeceğim.
Hiç tavsiye etmem. Psikolojinizi bayağı bir bozarım.